Aynen.
Çıkarken de çıkacağız.
Ben Gökhan'ın yanındayım.
Tabii.
Kanka şimdi nereye gideceğiz tam olarak?
Herkesin dediği şekilde ayı kayalıkları ama hani aslında eşek kayalığı kanka gerçek adı. Yani Google'dan da görebilirsin yani baktığında.
Eşek Kayalığı.
Eşek kayalığına gideceğiz aynen.
Ne kadar sürüyor?
Valla bir saatimizi alacak yani.
Evden?
Bizimkiler topladı gitti ayvaları biliyor musun?
Hadi ya.
Bak şu sarı olan ayva ağacı.
Var mıydı?
Full doluydu ya full.
Balık yok anneciğim. Hadi yürü.
Huri'nin hikayesini anlattım mı ben sana? Huri nine.
Uğurlu yine mi?
Huri. Huri'nin böyle ormanda tek başına geziyor hep.
Evet.
Akşam vakti rahmetli eniştemle evin arkasında su yoluna yürüdük.
Ha.
Huri'nin de bir çığlığı var böyle. Wow, wow, bağırıyor ormanda, hani ses yapıyor.
Ha.
Akşam vakti hava karardı, kocası geldi tamam mı? Bizim hanım sizde mi diye.
Hayda.
Ayda lan biz de ya kısmet işte Huri'nin sesini duyduk ya.
Hı.
Hadi dedik gidiyoruz. Şeyleri aldık, sedye yapabileceğimiz uzun sopalar aldık, örtü falan aldık. Bak aklımıza onlar da geldi. Abi domuz boku.
Domuz boku.
Bizim hayvanlar da vardı, kuzular falan.
Hı hı.
Burada çalışan işte çoban vardı. O eniştem ben falan derken şimdi kocası gelmedi, biz bu yolu yürümeye başladık Pınar. Ama şimdi zifiri karanlık, burnunun dibini görmüyorsun.
Allah.
Bağırıyoruz hurinine, hurinine, hurinine.
Sonra?
Abi kadın bize ses vermese mümkün değil, bulamayız yani. Bak akut gibi operasyon yaptık. Yamaçtan yuvarlanmış, tamam mı? Buraya böyle şey kütük sapla şey olmuş. Burası böyle bu kadar açık. Beyaz böyle başörtülü bir kadın hayalet. Buralar kan böyle hani korku filmlerindeki gibi.
Ay.
Hani ayılmasa kadını şey mümkün değil yani hani.
Ay ne korkmuştuk kadıncağızdan.
Ya aldık ya, o işin sonrası enteresan. Kadın bir de üstümü değiştireceğim diyor ille. Götürdük bunu evine. Tamam mı? Eniştemle biz acile kadını götürdük. Ulan kocası gelmedi.
Ne dedi?
Kocası gelmedi.
Aa. Sonra?
Ya şey çocukları falan şey yaptık yani. Hani hastaneye gelmedi adam bizi. Sonradan da şey olmuş muhabbet. Hani işte kocam itti beni muhabbeti yapmış yani.
Yapma be.
Yeni olmuş bir şey arkadaşlar. Baksanıza.
Çok güzel değil mi? Yeni devrilmiş.
Devrilmiş yani.
Buradan nereye çıkıyoruz?
Kanka buradan ayı kayalıklarına çıkıyoruz şu anda.
Gökhan. Eline sağlık ya. Çok güzel bir şey yaptın ya. Buraya getirmekle bizi.
Vallahi geç oldu ama geldiniz yani kanka.
Ne amaçla geliyor insanlar?
Balık tutmaya kanka.
Ne çıkıyor burada?
Kırmızı benekli alabalık böyle küçük.
Ne mantar var?
Kanlıca mantarı.
Heh.
Hani onun zamanı geçti.
Tamam al
Geçen ayda aslında yukarıda topladılar bayağı. Millet biliyor abi, ben bilsem de yemem yani.
Ben de yemem abi.
Yani şey yap ya, içini böyle açtığında kan akar gibi oluyor hani.
Bir böyle kare kare değil mi böyle? Ha onu biliyorum, tamam. Tamam anladım.
Yaş aynen. Erik ağacı falan onları da yapacağız. Böyle.
Ay.
Abla.
Meyve ağacı yapacağım.
Aklınıza ne geliyorsa yaparız. Aynen.
Heh.
Kanka şey olur, elmamız var, ayvamız var burada. Yapılmıyor ya.
Ne denk geldi? Baykuş.
Ya şey var ya, geçen tak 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 ses geliyor, bir baktım ağaç kakan. Bizim o kiraz ağacında, büyük kiraz ağacı var ya, evde oturup pencereden bakınca yakalıyorsun yani.
Ya böyle. Öyle mi? He.
O sabah cıvıltısı, akşam cıvıltısı böyle süper oluyor kuşların.
Senin favori yerin neresi?
Kanka buralar güzel yani. Alt taraf süper abi. Yani devam etmemiz gerekiyordu yani hani. Şöyle çocuk olacak değil yani.
Çocuklu olacak değil mi?
Aynen kanka.
Daha sık ormanlar başlıyor.
Daha sık derken kanka aşağıda hani su böyle çok güzel yerler var.
Daha sık.
Sağdan sola geçmen gerekiyor ya böyle. Biraz.
Öyle yapalım. Taşlar var diyeceğim ama değil, değil mi? Dağın yamacı.
Ya kanka burası çok kayalık. Bak şimdi şuralara baktığımızda buraları kazmışlar. Şimdi artık böyle bayağı bol oluyor burada. Evin arkasında da işte mevsimsel olarak gel böğürtlenini ya abi.
Hayır.
Kalacağım diyordun.
Hayır kalmayacağım.
İstemiyor musun?
İstemiyorum. Bizi bırakıp gidiyorsunuz dedim ben.
Sen Gökhan'la yaşa burada.
Bizi bırakıp gidemezler dostum.
Yaslan arkana hayatım.
Babam ağlarız. Anne.
Kanka şimdi şu tam tepe var ya bak.
Efendim oğlum?
Sağımızdaki tepe.
Aa, burada ateş
Evet.
Orada eski bir uygarlık yaşamış.
yakmışlar.
Yani kazı falan da yapılmış.
Oha.
Taştan böyle kemer falan şeyleri de var. Ama hani doğa çok kapattı orayı. Eskiden o kadar değildi. İstanbul-Ankara otobanını görüyorlar böyle.
Anne çiçek.
Çok net bir şekilde. Hani dışarıdan böyle bir saldırı falan geldiğinde direkt konuya hakimler.
Baba fotoğrafını çek.
Bayağı kazı yapmışlar. Bitinyalılar mı ne dediler bilmiyorum ne kadar doğru da. Yani bir işaret olurmuş küpte bir şey varsa.
Hı.
Adamları kazdırmışlar böyle kocaman çukurlar var. Demişler hani yövmiye mi küp mü? Tabii çalışan işçiler küp deyince bir
Küp.
Ve ceza.
açıyorlar hiçbir şey yok. Ne yövmiye var ortada ne küp var abi.
Aa. Aa.
Her şey yalan ya.
Ama yine eski bir şey bulmuşlar demek.
Değil mi?
Ha.
Aynen. Belki küp bulan da vardır. Belki çok çok güzel yerler. Çıkardım buraya motorla.
Oh.
Walkman vardı abi, kaset. Böyle kaset kaset kaset.
Vay anam vay.
Yeter.
Ben
Bam bam bam.
ya. Nasıl sağlayayım mı? Nasıl?